C G T N Türk ekranlarından herkese merhabalar. Yeni bir özel programımızla karşınızdayız. Bugün konumuz G yirmi zirvesi. Dünyanın en büyük yirmi ekonomisine sahip ülkelerin liderlerini bir araya getiren G yirmi Liderler Zirvesi pazartesi günü Brezilya'nın Rio de Janeiro kentindeki Modern Sanat Müzesi'nde başladı. Dünya Bankası verilerine göre küresel ekonomik çıktının yüzde seksen beşi G yirmi üyesi ülkelere ait. G yirmi kapsamında yapılan ikili görüşmelerde en az zirvenin kendisi kadar ilgi görüyor. Biz de bu konuyu Brezilyalı gazeteci ve akademisyen Sayın Marco Fernandez'le görüşeceğiz. Hello sir, welcome to our program.
Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim, memnun oldum.
Hello, thanks for having me here. Nice to meet you.
So, uh, I want to ask you that, uh, one of the important issues of the G twenty is the fight against poverty.
Şimdi G yirminin önemli konularından biri yoksullukla mücadele. Bildiğimiz kadarıyla Çin yoksullukla mücadelede büyük bir başarı yakaladı.
Uh, it's known that China had significant success in the fight against poverty.
Peki Çin diğer ülkeler için bir örnek olabilir mi?
So, uh, could China be an example for other countries, and how do you evaluate the political
Bir de Çin'le Brezilya arasındaki siyasi ve ekonomik ilişkileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
uh, China and Brazil?
Yes, I, China, China's example can be very useful for this new initiative proposed by President Lula on the twenty, which is the Global Alliance Against Poverty and Hunger.
Ben de inanıyorum ki Çin'in örneği çok faydalı olabilir. Şimdi Brezilya Devlet Başkanı Lula'nın G yirmide önerdiği yeni girişim, Küresel Yoksulluk ve Açlıkla Mücadele İttifakı üzerine konuşalım.
Uh, let's remember that China, especially in the, the ten years, last ten years from two thousand twelve to
Şunu hatırlatalım ki Çin özellikle iki bin on iki iki bin yirmi iki yılları arasında yüz milyon insanı yoksulluktan kurtardı.
uh, China lifted out of poverty a hundred million.
Bu başarı oldukça etkileyici bir hükümet programı olan Power Relocation Campaign sayesinde mümkün oldu.
Uh, and this is actually uh, thanks to a, a very impressive
Bu programda bazı ilginç unsurlar var ve bence bu unsurlar yeni girişim için oldukça faydalı olabilir.
governmental program called the Poverty Campaign, uh, which actually has some interesting I think useful for this new initiative.
İlk olarak toplumun tamamını bu hedefe mobilize etme fikri var. Sadece devlet değil, özel sektör de bu sürecin içinde yer almalı.
First of all, the idea that you have to mobilize the whole society for this objective.
Çin, kardeş şehir politikası gibi ilginç bir süreç yarattı.
Not only the state sector, but also the private.
Örneğin, gelişmiş bir doğu kıyısı şehri, Çin'in batı bölgesindeki bir şehirle kardeş olabiliyordu.
China created this very interesting, uh, program called pairing where a city could pair coast
Örneğin, Suzhou şehri, Guizhou eyaletindeki Toran şehriyle kardeş oldu. Bu aynı zamanda eyaletler ve şirketler arasında da gerçekleşti.
uh, region with a city in the, the west region of, of the country.
Bu bence çok ilginç bir yöntem.
So, for instance, like, um, uh, Suzhou, uh, in the east, pairing with Tongren region, province of Guizhou.
İkinci olarak bu konuda çalışan insanların önemli olduğuna vurgu yapmalıyız. Çin, üç milyon C P C kadrosunu kırsal alanlara gönderdi.
This also happened with, uh, provinces, companies.
Böylece projelerin etkinliğini denetleyerek onların başarılı olmasını sağladı.
So I think this is one of the interesting, uh, methodologies.
Üçüncü olaraksa Brezilya'nın deneyiminden biraz farklı bir yaklaşım söz konusu.
Second thing is also people that China sent million cadres of C P C to work in rural areas, um, help the, all the initiatives to also overview them, to make sure that their projects um, working and, and effective at their futures.
Bildiğiniz gibi Brezilya'da yoksullukla mücadelede çok önemli bir deneyime sahip. Özellikle iki bin iki iki bin on yılları arasında Başkan Lula'nın ilk ve ikinci dönemlerinde. Brezilya'da bu daha çok nakit transferleriyle yapılırken Çin sadece para transferi yapmakla kalmadı. Aynı zamanda iş yaratma, girişimler kurma ve kooperatifler oluşturma noktasında çok daha fazla adım attı.
Say this, this conception that different from Brazil, Brazil also has a very important in fighting poverty, especially during the first and second uh, President Lula to two thousand ten, um, which is, uh,
Özellikle kırsal alanlarda insanlar uzun vadeli gelir garantisine sahip olabildiler. Para transferi elbette çok önemli. Acil bir durum ve hayat kurtarıyor. Ama uzun vadeli bir plan gerekliliğini de göz önünde bulundurmalıyız. Bu, Çin'in yeni girişime sunduğu önemli örneklerden biri.
Ve son olarak gezegenimizde hala açlık çeken yedi yüz otuz üç milyon insan var. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre dünyadaki gıda üretimi on dört milyar insanı besleyecek kadar yeterli. Yani dünya nüfusunun neredeyse iki katı kadar bir üretim kapasitesine sahibiz. O yüzden açlık çeken bir insan bile büyük bir absürtite. Ama bir milyara yakın insanın açlık çekmesi gerçek bir suç. Ayrıca küresel yönetişim reformlarından çokça bahsediyoruz. Bu G yirminin ve B R I C S'in tartıştığı konulardan biri. Çin ve Brezilya bu konuda oldukça açık bir tutum sergiliyor. Ancak şunu unutmayalım ki F A O'nun bütçesinin yüzde altmışı sadece personel giderlerine gidiyor. Bu da üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Yoksullukla mücadele için daha fazla kaynağa ihtiyacımız var. Ama belki de Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O'nun bürokratik maliyetlerinin de gözden geçirilmesi gerekebilir.
Of, of the bureaucracy of F A O that might be need to reform as well.
Evet, çok teşekkür ederim bu değerli görüşleriniz için. Şimdi Çin'le Brezilya arasındaki ikili ilişkiler hakkında daha fazla konuşmak istiyorum. Çin'le Brezilya arasındaki siyasi ve ekonomik ilişkileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Well, Brazil and China, uh, Brazil and China's relationship is deepening in the last, in the last decade.
Brezilya ile Çin arasındaki ilişki son yıllarda giderek derinleşiyor. Özellikle Başkan Lula'nın ilk döneminden sonra, iki bin iki iki bin üç yıllarında.
I think especially after the first mandate of President Lula in two thousand, two thousand three, two thousand two, um, with booming uh, trade relations between both countries.
Şu anda her iki ülke arasında çok büyük bir ticaret ilişkisi var. Örneğin geçen yıl Brezilya ile Çin arasındaki ticaret yüz elli milyar dolara yakın bir seviyeye ulaştı ve Brezilya, Çin'le yaklaşık elli milyar dolarlık bir ticaret fazlası elde etti.
Right now, for instance, uh, Brazil-China uh, trade relations are at almost at around a hundred fifty billion dollars of trade, and Brazil had a surplus of around fifty billion dollars with China, which is a very not many countries in the world have such a big, uh, surplus, trade surplus with China.
Bu, dünyadaki çok az sayıda ülkenin Çin'le bu kadar büyük bir ticaret fazlasına sahip olduğu anlamına geliyor. Bu bağlamda ilişkilerin gelişmesi için hala çok fazla alan olduğunu düşünüyorum.
Um, so I, in terms of the, the relationship, still a lot of
Özellikle son birkaç yıl içinde Çin'in Brezilya'ya yaptığı yatırımlar çok yüksek olmadı. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında yatırımlar yalnızca bir nokta iki bir nokta üç milyar dolar civarındaydı.
first of all, in terms of investment, uh, two years, China investment in Brazil was not so high.
Bu da iki bin yediden bugüne kadar olan ortalamanın çok altında.
It was around one point two, one point three billion dollars in the in two thousand twenty-three, uh, which is actually way, um, way less than the average two thousand eleven.
Bu daha fazla tartışma ve işbirliği yapılması gerektiğini gösteriyor. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in Başkan Lula ile gerçekleştirdiği resmi ziyaretin iki ülkenin ekonomik ilişkilerini güncellemek için çok önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Uh, there, there's more discussion, and I think important
Çünkü Brezilya hükümetinin önceliği şu anda ülkenin yeniden sanayileşmesidir ve bildiğimiz gibi Çin dünyanın en büyük sanayi gücü.
President President Lula happened uh, on Wednesday.
Dünya üzerindeki tüm üretimlerin yaklaşık yüzde otuzu Çin'de yapılmaktadır.
Um, I think it's a very important uh, moment for both countries discuss sort of like
Çin'in bu alandaki deneyimi Brezilya'nın ihtiyaç duyduğu teknoloji transferiyle birleştiğinde iki ülke arasında önümüzdeki yıllarda çok önemli adımlar atılabilir.
their, um, their economy. Statement.
Uh,
Siyasi ilişkiler açısından da Brezilya ile Çin çok önemli bir dönemde.
they call it
altı ay önce Başkan Lula'nın altı ay önce Başkan Lula'nın Uluslararası Politikalar Özel Danışmanı Salsa Mudin Pekin'i ziyaret etti ve Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile bir araya geldi.
plan, and, and of course,
Bu görüşmede Ukrayna Savaşı için barışçıl bir çözüm arayışında olduklarını belirten çok önemli bir açıklama yapıldı.
but most
Bu iki ülke bu barış planını Barış Kulübü olarak adlandırıyor ve o zamandan beri Brezilya ve Çin tüm uluslararası forumlarda bu planı savunmaya devam etti.
also and it presidency
Ancak son birkaç ayda bu plan A B D ve NATO tarafından zayıflatıldı.
discussion
Yine de giderek daha fazla küresel ülke bu inisiyatife katılıyor.
right now
Brezilya, önümüzdeki yıl BRICS başkanlığı sırasında bu platformu kullanarak bu tartışmaları artırmayı ve daha fazla ülkenin bu inisiyatife katılmasını sağlamayı hedefliyor. Şu anda Ukrayna ve Filistin'deki savaşların ortasında dünya ateşkes çağrıları yapıyor ve barışçıl bir çözüm için baskı yapıyor. Hem Brezilya hem de Çin bu hedefe ulaşma konusunda çok kararlı.
to this goal.
Yeah, uh, as we speak on cooperation, uh,
Bu işbirliğinin global etkilerine gelince Brezilya-Çin ilişkilerindeki gelişmeler dünyaya nasıl katkı sağlar?
Brazil-China relations contribute to the world?
So I think
Yani Brezilya-Çin işbirliğinin küresel etkilerine gelirsek, tabii ki BRICS bunun için en önemli platformlardan biri. Unutmayalım ki başta Brezilya ve Çin, B R I C S'in en önemli itici güçleriydi. Yeni Kalkınma Bankası ve BRICS tarafından oluşturulan I M F'ye alternatif bir fon olan sürekli rezerv düzenlemesi gibi bazı girişimler Brezilya ve Çin tarafından güçlü bir şekilde desteklendi. Şu an B R I C S'te örneğin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin küresel yönetiminde reform gibi bir tartışma var. Bu, Brezilya ve Çin'in oldukça aktif olduğu bir konu. Ekonomik işbirliği açısından da şu an B R I C S'te en önemli tartışmalardan biri. Özellikle A B D dolarının siyasi bir silah olarak kullanılmasından sonra A B D dolarına alternatifler yaratmak. Artık birçok ülke alternatiflerin oluşturulması gerektiğini fark ediyor ve Çin, BRICS ülkeleri arasında en büyük finansal güç olduğu için bu girişimlere yardımcı olma kapasitesine sahip. Ayrıca geçen yıl Güney Afrika'daki BRICS zirvesinde Başkan Lula, yerel para birimlerinde ticareti artırma, yeni bir uluslararası ödeme sistemi oluşturma ve Yeni Kalkınma Bankası'nın kapasitesini artırma konusunda en güçlü seslerden biriydi. Bu banka bu arada Şangay'da ve şu anda Brezilyalı eski başkan Dilma Rousseff'in başkanlık ettiği bir kurum. Yani Brezilya ve Çin işbirliği sadece önemli değil, bence küresel güneyin sesi olabilmesi için kritik bir öneme sahip. I M F, Dünya Bankası, Birleşmiş Milletler gibi uluslararası çok taraflı platformlarda sesimizin duyulması için büyük bir sorumluluk taşıyorlar. Ayrıca Latin Amerika, Afrika, Asya gibi bölgelerde birçok ülke hala yoksulluk, açlık ve yatırım eksikliği gibi sorunlarla mücadele ediyor. Brezilya ve Çin, küresel güneyin liderlerinden bazıları olarak bu konuda büyük bir sorumluluğa sahip.
to be the leaders, some The leaders of the Global South.
So,
Peki, sorularım bu kadardı. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Benim için bir zevkti. Teşekkürler.
C G T N Türk özel programının sonuna geldik. Önümüzdeki dönemde yine önemli konu başlıkları ve önemli konuklarımızla dünya genelinde yaşanan gelişmelere mercek tutmaya devam edeceğiz.